Selam herkese, merhabalar sevgili BurcManya kanalının değerli takipçileri. Umarım iyisinizdir. İnşallah bayramınız güzel geçiyordur. Artık bayramın ikinci günü olacak sizler e, bugünün yorumlarını dinlediğiniz zamanlarda. Dolayısıyla inşallah gününüz güzel geçiyordur diyerek lafı da fazla uzatmadan yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi üç Perşembe günü neler yaşayacağınızdan bahsetmek istiyorum sizlere. Koç burcu, acaba yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi üç Perşembe günü, yani Kurban Bayramı'nın ikinci günü sizin için nasıl geçecek? Enerji seviyeniz yüksek olacak. Genellikle zaten Koç burcunun enerjisi yüksektir. Ekstra para kazanmak için yenilikçi fikrinizi kullanın. Çocuklarınızın endişelerini desteklemek çok önemli olacaktır. Onlara yardımcı olun arkadaşlar. Hani endişelerini e, desteklemek derken endişelendikleri konularda onlara yardımcı olun diyelim. Eşinizin yokluğunda varlığını hissetmeniz muhtemeldir. Daha iyi kariyer beklentileri için yapılan yolculuk e, gerçekleştirebilirmişsiniz. Bunu yapmadan önce ebeveyn izninizi alın. Yani e, bir yere gidecekseniz mutlaka ebeveynlerinizden izin almalısınız. En azından onların hayır dualarını, çünkü kariyer için gideceğiniz için bu e, yere, dolayısıyla onlardan hayır duası almayı ihmal etmeyin. Aksi takdirde daha sonra itiraz edebilirlerdi size. Bugün elinizdeki boş zamanı iyi değerlendirmek için eski arkadaşlarınızla buluşmayı planlayabilirsiniz. Bayram tatili dolayısıyla boş zamanınız da olacaktır. Siz ve eşiniz bugün harika bir haber alabilirsiniz. İkinizi birden etkile, etkileyen, ilgilendiren sevgili Koç burçları, güzel haberler alırsınız. Güzel bir gün geçirirsiniz inşallah. Bayramınız tekrar kutlu olsun diyelim. Ve Boğa burcu, siz yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi üç Perşembe günü Kurban Bayramı'nın ikinci gününde neler yaşayacaksınız? Boğa burcu, düşüncenizi ve enerjinizi fiziksel gerçeklikte görmek istediğiniz şeye yönlendirin. Sadece görselleştirmenin bir anlamı yok. Şu ana kadarki probleminiz, denememeniz, e, bir saniye, şu anki e, şu ana kadarki probleminiz, denememeniz, sadece istemeniz. Yani e, bir şeyi istiyorsunuz ama denemiyorsunuz. Acaba olacak mı, olmayacak mı? Daha önce de söylemiştim size. Oturduğunuz yerde hiçbir şey elde edemezsiniz boğa burçları. Dolayısıyla siz bir adım gideceksiniz, e, yapmaya çalışacaksınız, başarmaya çalışacaksınız ki olsun.
Bu partner için de geçerli, kariyer için de geçerli, ee, ev almak, işte araba almak, bu tür şeyler için de geçerli. Siz beklerseniz hiçbir şey ayağınıza gelmeyecek. Paranız ancak kendinizi savurgan harcamalardan alıkoyduğunuzda e, işinize gelecek. Bugün bu işi çok iyi anlayabilirsiniz. Bir iş yapıyorsanız eğer yaptığınız işle ilgili e, çok iyi fikir sahibi olabilirsiniz. Ev işleri ve bekleyen ev işlerini bitirmek için uygun bir gün olacak. Bayram tatilinde ev işi yapacak demek ki sevgili boğa burçları. Bekleyen işlere rağmen romantizm ve sosyalleşme zihninizi yönetecekmiş. Hak eden çalışanlar için terfi ve parasal avantajlar, maaş artışı gibi elde edebileceğiniz bir gündesiniz. Bugün iş yerine varır varmaz eve erken gitmeyi planlayabilirsiniz. Güne başlar başlamaz bir an önce işim bitse de eve gitsem o birazcık sıkıntı olacaktır, sizi zorlayacaktır benden söylemesi. Eve vardığınızda aile üyeleriyle birlikte bir film izlemeyi ya da parka gitmeyi planlayabilirmişsiniz. Eşinizin sevgisi için can atıyorsanız gün sizi e, mutlu edecek inşallah. Eşiniz sizi bugün çok sevecek ve sevgisini her zamankinden daha çok belli edecekmiş sevgili boğa burçları. İkizler Burcu'na baktığımızda onlar yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi üç Perşembe günü acaba neler yaşayacaklar? Kurban Bayramı'nın ikinci günü İkizler Burcu için nasıl geçecek? Hastalığınız hakkında tartışmaktan kaçının. Eğer ki bir sağlık sorununuz varsa, umarım yoktur. Ee, insanlara durumunuzu anlatmak zorunda da değilsiniz sevgili İkizler Burçları. Yeter ki kendiniz çözüm bulmaya, çözüm üretmeye çabalayın. Dikkatinizi hastalıktan başka yöne çevirmek için e, bir iş yapın. Çünkü hastalığınız hakkında ne kadar çok konuşursanız o kadar kötüleşecekmiş. Bu durum genellikle e, diyelim ki ayrılık yaşadınız. Ayrılıklar için de söz konusu olabilir. E, işinizden ayrıldınız, onun için de söz konusu olabilir. İnsanlar genellikle başka şeylere yoğunlaştıklarında e, yaşadıkları olumsuzlukları unuturlar. Sağlık sorunları için de bu şekilde siz de bunu yapabilirsiniz. Bugün paranız birçok şeye harcanabilir sevgili İkizler Burçları. Bu nedenle tüm zorlukların ve parayla ilgili sorunların üstesinden gelmek için bugün yetkin bir bütçe planlamanız gerekebilir. Akraba ve arkadaşlarınızdan beklenmedik hediyeler alabilir misiniz bugün? Sevgiliniz varsa eğer onun duygularını anlamanız gerekecek. Eğer bilişim teknolojisi alanında çalışıyorsanız, bilgisayar ya da işte telefon, işte mobil operatör hatlarında falan çalışıyorsanız cesaretinizi kanıtlama fırsatı bulabileceğiniz bir gündeymişsiniz. İkizler Burçları, konsantrasyonunuzu korumanız ve başarıya ulaşmak için yılmadan çalışmanız gereken bir gün olacak. Muazzam güveninizden yararlanın ve dışarı çıkın ve yeni bağlantılar ve arkadaşlıklar edinin.
Eşinizle aranızda e, bazı kötü ünlü şeylerle birlikte bugün size gençliğinizin zamanını hatırlatacak güzel şeyler de yaşayacaksınız. Merkür Yengeç Burcu'nda, dün de söylemiştim ben bunu. Ve Merkür Yengeç Burcu'nda olduğu için zaten geçmişe dalacaksınız. Zaten nostalji e, hayatınızda olacak. yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi üç Perşembe günü, yani Kurban Bayramı'nın ikinci günü acaba Yengeç burçları için nasıl geçecek? Artık sizler de öğrendiniz. Yengeç benim de burcum. Bakalım biz neler yaşayacakmışız sevgili yengeçler. Sayfamız bir açılsın. Evet. Muazzam çabanız ve aile üyeleri tarafından zamanında e, alacağınız, onların size verecekleri destekleri zamanında alacaksınız. Dolayısıyla istediğiniz sonuçları elde edebileceksiniz. Hem sizin çabanız hem ailenizin e, desteğiyle. Ancak mevcut ruhu devam ettirmek, mevcut psikolojinizi korumak için çok çalışmaya devam etmeniz gerekmekte. Bayramda da çalışmak, e, çalışılıyor işte, bir şeyler yapılıyor. Herkes kendi çapında yapıyor bir şeyler. Kendiniz için para biriktirme fikriniz bugün gerçekleştirilebilir. Ee, bu bayram tatilinde çalışma olayına gelecek olursak, devlet memurları işte ya da e, özel sektörde çalışanlar, işte başkasının işini yapanlar tamam ama kendi işini yapanlar bir şekilde işlerine yine de konsantre olmaya çalışıyorlar, bırakamıyorlar. Çünkü biliyorlar ki kendi işlerini onlardan başka kimse yapmaz. Zaten yapsa bile daha iyi yapamaz. Dolayısıyla e, herkes işine odaklanıyor öyle ya da böyle. Bugün uygun şekilde tasarruf edebileceğiniz bir gündesiniz. Ev iyileştirme projeleri dikkate alınmalıdır. Özellikle deprem sonrasında bu e, işte güçlendirmeler, işte e, bir şeyler yapma çabaları falan, bunlar dikkate alınmalı. Dün bir e, hocamızın paylaşımını gördüm. Diyor ki evet, son zamanlarda çok fazla deprem olmuyor ama bunlar size tanınmış zaman gibi güçlendirme yapmak için. Çünkü bu yaz yine deprem konuşacağız diyorlardı. Allah hepimizden uzak etsin. Zor, zor günler yaşadık çünkü. Bugün sevginin her şeyin yerine geçtiğini anlayacaksınız. Bugün patronunuzun size neden her zaman bu kadar kaba davrandığı gerçeğini öğrenebileceksiniz. Acaba neden size kötü davranıyor patronunuz? Ben de merak ettim şimdi. Kendinizi gerçekten iyi hissedeceksiniz. Bugün görevlerinizi zamanında tamamlamaya çalışmalısınız. Evde size ihtiyacı olan birinin sizi beklediğini unutmayın. Evlilik hayatınız söz konusu olduğunda işler gerçekten harika görünüyormuş sevgili yengeç burçları, burçtaşlarım. Evlilik hayatınız muhteşemmiş. Aman ne güzel. <laughs> Eğer evliyseniz tabii ne güzel.
Ee, Aslan Burcu'yla devam edeceğim. Aslan Burcu acaba ne yaşayacak? yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi üç Perşembe gününde. Aslan Burcu zaten gergin, yine gerginlikten başlıyoruz. Gerginliğinizden kurtulabileceğiniz bir gündeymişsiniz. E, bayram artık, yani tatil artık, gerilmeyin aslanlar. Yeteri kadar gerginsiniz zaten. Bugün maddi çıkarlar elde etme ihtimaliniz var ancak agresif yapınız nedeniyle beklendiği gibi kazanamayabilirsiniz. Akşamı ailenizle birlikte mum ışığında bir akşam yemeğiyle özel bir gün haline getirebilir misiniz? Wow, akşam e, ailenizle mum ışığında yemek yiyecekmişsiniz. Aslanlar, daha ne geriliyorsunuz, daha neye geriliyorsunuz anlamıyorum ki ben sizi. Siz iyi bir çalışma programı geliştirdikçe aşk hayatınız daha iyiye doğru dönecekmiş. Bugün en yakın arkadaşlarınızla boş zamanınızın tadını çıkarmayı planlayabilirsiniz. Evlilik hayatının tavizlerden ibaret olduğunu mu düşünüyorsunuz aslan burçları? Cevabınız evet ise bugün bunun başınıza gelen en iyi şey olduğunu bileceksiniz. Evliyseniz eğer, hayatınıza bir insanı dahil ettiyseniz siz de o da bazı şeylerden taviz verecek ki mutlu olasınız, değil mi? Dolayısıyla aslan burçları biraz taviz vermelisiniz ki karşınızdaki insan da size aynı tavizi aynı şekilde verebilsin. Başak burçları, siz bugün kendinizi rahatlamış ve eğlenmek için doğru ruh halinde hissediyorsunuz muhtemelen. Ee, iş adamıysanız eğer sizden maddi yardım isteyen ve daha sonra geri dönmeyen aile üyelerinden uzak durmalısınız. Borç istediniz, verdiniz, pardon, o sizden borç istedi, siz ona verdiniz, sonra size geri dönmedi. Siz ondan borç, e, verdiğiniz borcu geri alamayacaksınız ya, uzak durun. Ben olsam yüzüne bakmam. <laughs> E, önemli ama böyle şeyler. Gerçekten e, hani ailenizin rızkını veriyorsunuz belki, sonra geri ödeyeceğini söylüyor. O işini, ihtiyacını görüyor, karşılıyor. Siz el elde el baş üstünde. Çirkin şeyler bunlar. Dolayısıyla böyle insanlardan uzak durun. Mutfak için gerekli eşyaların satın alınması akşam sizi meşgul edebilir, alışverişe çıkabilirsiniz yani akşam saatlerinde. Kişisel ilişkiler hassas ve savunmasızdır. İş adamıysanız iş teklifleri ve planları ile ilgili mahrem detayları mümkün olduğunca kimseyle paylaşmamalısınız. Mahrem detay derken hani böyle evlilikte falan hani Allah dört duvar vermiş derler. Öyle şeylerden bahsetmiyoruz tabii. Ee, yeni projeleriniz vardır, yeni fikirleriniz vardır. Bunları kimseyle paylaşmayın diyoruz sevgili Başak Burçları. Çünkü aksi halde çaldırabilirsiniz. Ee, bunu yaparsanız başınız çok belaya girebilir. Paylaşmayın dolayısıyla kimseyle. Boş zamanınızı annenizin ihtiyaçlarını karşılamaya ayırmak isteyebileceğiniz bir gündesiniz. Ancak acil bir durum nedeniyle bunu yapamayacaksınız. İnşallah hastalık gibi ya da kaza gibi kötü şeylerle karşılaşmazsınız. Bu sizi rahatsız edebilecekmiş, annenizin ihtiyaçlarını karşılayamamak. Eşiniz bugün itibarınıza e, Bugün itibarınızı biraz olumsuz etkileyebilirmiş. Ee, belki böyle bir bağırış, çağırış, belki olumsuz hani kavgadır, tartışmadır insanların yanında siz yapmazsanız eşiniz de yapmaz. Dolayısıyla sizin de ona biraz örnek olmanız gerekiyor diye düşünüyorum. En azından Başak Burçları o şekilde davranan bir eşiniz varsa e, uyarın. Olmadı mı, yapmıyor mu, dinlemiyor mu sizi? O zaman da ilişki danışmanına, aile terapistine gidin. Çünkü ulu orta gerçekten biraz önce dedim ya, Allah dört duvar vermiş, işte mahrem budur. E, tartışabilirsiniz illaki, hatta tadı tuzudur tartışmalar evliliğin, ama kendi aranızda çözmek kaydıyla problemlerinizi. Yoksa illaki üçüncü kişiler de karışacaktır. Sonra siz iyi olacaksınız, onlarla kötü olacaksınız. Hiç gerek yok. Terazi burcu, sağlığınız için endişelenmeyi reddedin. Hastalığa karşı güçlü bir e, aşıdır. Olumlu düşünmek, pozitif bakmak. Doğru tavrınız yanlış tavrı yenecektir. Tüm durumların ve finansal işlemlerin dikkatle ele alınması gereken bir gündesiniz. İşleri kontrol altında tutması için kardeşinize yardım etmeniz gerekiyormuş bugün. Ee, bir çatışmaya gereksiz olarak dahil olmayın. Ee, onlara dostane bir şekilde sorunlarını çözmek konusunda yardımcı olun. Uzun zamandır sizi saran yalnızlık dönemi ruh eşinizi bulmuş gibi göründüğünüzde sona erer. Terazi burcu, yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi üç Perşembe günü ruh eşinizi buluyormuşsunuz. Vallahi çok sevindim. Benim de yükselen burcum <laughs> terazi. Umalım ki öyle olsun. Ne diyoruz? Aldık, kabul ettik. Siz de yapın arkadaşlar. Alın ve kabul edin. Profesyonel cephede sorumlulukta bir artış muhtemel görünüyormuş. İş hayatınızla ilgili daha çok sorumluluk alabilir misiniz yani? Aile üyelerinize veya arkadaşlarınıza ayıracak yeterli zamanınız olmadığını fark ettiğinizde üzülürsünüz. Bugün bile aynı şekilde hissedeceksiniz. Eşiniz, hayat arkadaşınız hiç bugün kadar harika hissetmemiştir kendini. Demek ki eşinize kendini iyi hissettireceksiniz. Aferin size Terazi burcu. Terazi burcu genellikle öyle yapar. Eşleri de onlardan e, büyük destek alırlar. Ellerini tutmak hoş gelir. Terazi burcuna umarım sizin de öyledir. Akrep burcuna bakacağız şimdi. yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi üç Perşembe günü, yani Kurban Bayramı'nın ikinci gününde Akrep burçları neler yaşayacaklar acaba? Sayfanızın açılmasını bekliyorum sevgili Akrep burçları. Scorpio, Akrep.
Ee, akrep burçları yaşayacaklarınıza baktığımızda arkadaşlarınız destekleyici ve sizi mutlu edecek. Arkadaşlarınızın desteğini alacaksınız ve aynı zamanda bu sayede mutlu olacaksınız akrep burçları. Yurt dışında herhangi bir araziye yatırım yaptıysanız öncelikle çok zengin <laughs> olduğunuzu söylemeliyim. Ee, sonrasında bugün iyi bir fiyata satabilirmişsiniz ve bu da kar elde etmenize yardımcı olacakmış. Akrep burcu, bizi de unutmayın, biz de buradayız. <laughs> Biz de buradayız. Aile üyeleri hayatınızda özel bir yere sahip olacaklarmış. Ee, eğer nişanlıysanız nişanlıların, nişanlınızı büyük bir mutluluk kaynağı olarak göreceğiniz bir gündeymişsiniz. Okuyamadım, tekerleme gibi. Nişanlınız sizin mutluluk sebebiniz olacakmış. Akrep burçları seviyorsunuz demek ki, ne güzel. Seviyorsanız sahip çıkın, elinizdekinin değerini bilin. Zor bir görevi tamamlayabildiğiniz için arkadaşlarınız sizi övecekler. Son birkaç gündür çok meşgulseniz eğer sonunda kendi zamanınızın tadını çıkarabileceksiniz. Ee, artık bayram da dolayısıyla birazcık tatil yapmanın da zamanı gelmişti zaten. Sosyal medya üzerinden evlilik hayatıyla ilgili teklifler almaya devam edebilirsiniz. Ancak bugün evlilik hayatınızla ilgili şaşırtıcı güzel gerçekler karşınıza çıktığında gerçekten duygulanacaksınız. Ee, evlilik hayatınızla ilgili bazı olumsuz şakalar da alabilirmişsiniz. Size sosyal medya üzerinden belki eşiniz, belki arkadaşlarınız şaka yapıyor olabilirlermiş akrep burçları. Dolayısıyla onlara da aldanmayın diyebilirim ben sizin için. Peki yay burçları neler yaşayacaklar? Sevgili yay burçları, son zamanlarda hüsrana uğramış gibi hissediyorsanız kendinizi bugün doğru eylem ve düşüncelere çok ihtiyaç duyduğunuz rahatlamayı sağlayacağını, duygu ve düşüncelerinizin e, çok ihtiyaç duyduğunuz rahatlamayı size sağlayabileceklerini hatırlamalısınız. Eşinizle birlikte mali konuları tartışabilir ve geleceğiniz için servetinizi planlayabilirmişsiniz. Çok para var. Herhalde servetlerini <laughs> planlayacaklarmış. Maşallah bayram size uğurlu gelmiş arkadaşlar. Arkadaşlar ve eşiniz aksi takdirde e, sıkıcı ve telaşlı bir gün size rahatlık ve mutluluk getirebilirmiş. Arkadaşlarınız ve eşinizle birlikte olursanız eğer. E, günün sıkıcı olduğunu düşünüyorsanız bile kendinizi rahat ve mutlu hissedeceksiniz. E, o zaman onlarla birlikte olun. Tek taraflı sevdalanma, karşılıksız aşk bugün felaketle sonuçlanacak. Dolayısıyla platonik bir aşk yaşıyorsanız aman yay burçları dikkatli olun. Değerli bir ipucu alabileceğiniz için önemli insanlarla etkileşim kurarken kulaklarınızı ve gözlerinizi dört açın. Boş zamanlarınızda en sevdiğiniz aktiviteyi yapmayı, sevdiğiniz için bugün bile benzer bir aktivite yapmayı düşünebilirsiniz. Platonik aşktan uzak durun da ne yaparsanız yapın, paraşütle mi atlıyorsunuz, jet ski'ye mi biliyorsunuz, artık ne yaparsanız yapın ama platonik aşktan bugün uzak durun benden söylemesi.
Davetsiz bir misafir nedeniyle planınızı gerçekleştiremeyeceğiniz bir günde geçirebilirmişsiniz. Eşiniz bugün sağlığınıza karşı duyarsızlaşabilirmiş yay burçları. Siz onun sağlığına özen gösterirseniz o da sizin sağlığınıza özen gösterir. Dolayısıyla her şey karşılıklı. Yani e, bakın bakalım o nasıl ruh hali, psikolojisi. Sadece fiziksel sağlık değil çünkü önemli olan. Oğlak burçları, peki ya siz ne yapacaksınız? yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi üç Perşembe günü, yani Kurban Bayramı'nın ikinci günü Oğlak burçları için nasıl geçecekmiş? Baktığımızda nefretinizi öldürmek için ahenkli bir doğa geliştirin. Çünkü bu sevgiden daha güçlüdür ve bedeninizi ölümcül bir şekilde etkiler. Kötünün iyiden daha erken kazandığını hatırlayın arkadaşlar. Kardeşlerinizin yardımıyla bugün parasal kazançlar elde edebileceğiniz bir gündesiniz. Kardeşlerinizden tavsiye alabilirmişsiniz Oğlak burçları. Bugün bazı sorunlarla karşılaşacaksınız ama gerçekçi olun ve yardım eden insanlardan mucizeler beklemeyin. Aşkta hayal kırıklığına uğrayabileceğiniz bir gündesiniz ama sakın kalbinizi kaybetmeyin çünkü aşıksanız her zaman e, dal kavuk olabilirmişsiniz. Yani e, kendinizden geçmeyin arkadaşlar. Ne kadar aşık da olsanız aşkın gözü kördür. Bazı şeyleri fark edemeyebilirsiniz sevgili oğlaklar. Dikkatli olun bu konuda. Bir süredir düşündüğünüz o önemli kariyer değişikliklerini yapmanın zamanı geldi. Yeni fikirleri test etmek için mükemmel bir zaman. Dışarıdan bir taraf siz ve partneriniz arasında farklılıklar yaratmaya çalışabilir. Birileri aranızı bozmaya çalışabilir. Aman dikkatli olun. Ee, ikiniz de bu süreci başarılı bir şekilde atlatabilirsiniz. E ne güzel yani, bunu yaparsanız tebrik edeceğim sizi. Aranıza üçüncü şahısları almayın. Daha önce de söylemiştim. Kimsenin yanında tartışmayın. Çünkü sizin kötülüğünüz insanları mutlu eder. Sizin iyiliğiniz kimseyi sevindirmez. Maalesef böyle olumsuz bir dünyada yaşıyoruz. Kova burçları, bugün sağlığınız için endişelenmenize gerek olmayan bir gün, sağlığınız iyi olacakmış. Çevrenizdeki insanlar moralinizi yükselteceklermiş. Spekülasyon kar getirebilir. Evde bayram havası gerginliğinizi azaltır. E, gerilmeyin artık yani kovalar, bayram artık. Bayramın ikinci günündeyiz. Siz de buna katılın ve sessiz seyirci gibi kalmayın. Ortama dahil olun. Uzun zamandır sizi saran yalnızlık dönemi ruh eşinizi bulmuş gibi göründüğünüzde sona erecekmiş. Siz de bugün ruh eşini bulmuş olanlardan olabilirsiniz.
Kova burcu. Ee, ne güzel. Vallahi sevindim. Terazi de ruh eşini buluyordu. Ee, işteki ve evdeki baskı sizi çabuk sinirlendirebilir. Öyle bir yoğun parfüm kokusu alıyorum ki şu anda. Hani burada da benden başka kimse yok. Nereden geliyor bu koku? <laughs> Şeyi düşündüm şimdi. Acaba ruh eşim. <laughs> Ruh eşim üçüncü bir göz olarak şu an beni mi izliyor? İnanılmaz bir parfüm kokusu alıyorum şu an. Ee, bugün yeter daha. Aa, bugün Kova burçları sizden <laughs> bahsetmeye devam ediyoruz. Bugün boş zamanınızda yeni bir şeyler yapmayı düşüneceksiniz. Ancak bu görevde o kadar meşgul olacaksınız ki diğer her şey arka planda kalacak. Kadınlar Venüs'ten, erkekler Mars'tan ama Venüs ve Mars birbirinin içinde eriyeceği bir gün. Kadınlar e, aşık, erkekler savaşçı. Venüs aşk gezegeni, Mars savaş gezegeni ama ikisi birbirinin içinde eriyecekmiş. <laughs> Bayram, dolu dolu bir bayram Kova burcu için. Son olarak balık burçlarını anlatacağım. yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi üç Perşembe günü neler yaşayacak acaba duygusal balıklar? Ee, aile içi endişeler sizi endişelendirebilirmiş. Tabii aileniz endişelenince siz de doğal olarak balıklar. Geçmişte çok şey harcadığınız için şu andaki sonuçlarıyla yüzleşmek zorunda kalabilirsiniz. E, bayramda da para demeyelim artık ya. Sonuç olarak çok paraya ihtiyacınız olacakmış balıklar. Vallahi. <laughs> Oturup ağlayasım geldi şimdi sizin için. En sonunda da bu yapılır mıydı? Ancak boşuna. Çünkü para yokmuş size. <laughs> Vallahi. Çok üzüldüm şu an sizin için. Gerçekten üzüldüm. Yakınınızdan biri son derece tatmin edilemez bir ruh hali içinde olacakmış. Bu da ayrı bir dert. Ne yapsanız yetmeyecek ona. Ne yapsanız doymayacak. Sosyal engelleri aşamamak gibi bir durumla söz konusu, e, durumla karşı karşıya kalabilirmişsiniz. Meslektaşlarınız ve sizin üstleriniz size e, tam birlik, işbirliklerini genişlettikçe iş yerinde çalışmanız hız kazanacakmış arkadaşlar. E, ailenizden biri bugün sizinle biraz zaman geçirmek için ısrarcı olabilirmiş. Artık siz ne düşünüyorsunuz bu konuda bilmiyorum. Balıkların üstüne bugün bir rehavet, aman Allah'ım bir rehavet. Bunu kabul etmenize rağmen e, bu zaman alıcı olacaktır. Yani ailenizden biri sizinle çok zaman geçirmek istediğinde siz kabul edeceksiniz ama zamanınızı alacakmış. Eşiniz bugün itibarınızı biraz olumsuz etkileyebilir. Sizin de yani başaklar gibi balıklar. Balıklar ya bugünü silin atın takvimden. Vallahi bugünü sevmedim. Bugün böyle yalnız kalın. Olabildiğince böyle internetten, sosyal medyadan, hatta telefonunuzu kapatın, mesaj falan almayın. Fatura matura gelmesin elinize. E, bayramın ikinci gününü böyle dinlenerek, bolca tatil yaparak, işte kendinizle baş başa kalarak falan geçirin. Hiçbir şey görmeyin, duymayın, bilmeyin. Bugün sıkıntı sizin için çünkü.
Dolayısıyla kendinize iyi gelen şey neyse onu yapın, bırakın, boş verin, her şey olduğu yerde kalsın. Herkes olduğu yerde kalsın. Bugünlük benim sizler için söyleyeceklerim bu kadar. yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi üç Perşembe, Kurban Bayramı'nın ikinci günü. İnşallah güzel geçer. Tekrar görüşmek üzere. İyi bakın kendinize. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.